Selim hadi. Bir kişi var orada, o da alkışladı da artık nasıl alkışladı sen? Şey yap.
Koraralı mı kendisi?
Evet. İçinden. Nereden bildin?
Zıbap. Size mi geldi önce? Zıbap.
Evet. Biliyorsun ilk bize gelir. <laughs>
Kafayı yediğimizin kaçıncı günündeyiz?
8 mi oldu kaç? 8 falan herhalde. Abi ne haber, nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
Abi iyi gidiyor ya. Yani bilmiyorum ya. Kafayı yedik ya. Hani
Ben seni tebrik etmek istiyorum bu arada. Yani YouTube'da yaptığın işlerden dolayı, gidişatından dolayı gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Hani sürekli sürekli seninle makara yapılmak zorundaymış gibi hissediyor ya insanlar. Tavrından dolayı, genel duruşundan dolayı. Ben ciddi bir şekilde seni tebrik etmek istiyorum.
Allah razı olsun brom ya. Sağ ol, biliyorum.
Evet, daha önce de söyledim zaten.
İlk günden beri senin saf düşüncelerini de biliyorum.
Hakikaten. Eyvallah.
Birbirimizi de biliyoruz.
Yani
Güzel oldu ama ya.
bir de böyle çok şey var. Size karşı böyle bir rağbet var. Yanlış anlama benim tavrımdan ve duruşumdan dolayı sana karşı. Çok yanlış anlaşılmak istemiyorum ama gerçekten seni hakikaten seviyorum.
Yok abi estağfurullah.
Bir şey, ya, yap.
O zaman bir dakika dur. Sana bir sürprizim var.
Evet.
Sürpriz gelsene. Oğlum neredesin?
Kim o? Mesut mu?
Hayır. Hayvan gibi bir cover geliyor. Zıbap.
Kim o? <laughs>
Azıcık bekle.
Diyoruz bu akşam.
Nerede ya?
Leyla, Leyla.
Kim o?
Eyvah, eyvah.
Leyla, Leyla.
Sadece ona yandım. Eyvah.
Leyla, Leyla.
Her gün bu şarkıya çalışıyoruz. <laughs> Zıbap.
O ne demek amına koyayım? O ne ya?
Ya Yusuf biz bak ben sana çok açık ve net söyleyeyim. Biz yarrağı yedik ya. Vallahi billahi bak ve ağır bitiklerdeyiz.
Biz de çok iyi değiliz ama şunu da söylemek istiyorum. Şımarıklığın alemi yok. Dışarıda bak seni bak, bozmak değil niyetim ama dışarıda bir sürü insan var. Evi barkı olmayan. Dışarıda bir sürü insan var. Şu an yaşıyor olduğunuz hayata sahip olmak isteyen. O yüzden yemin ediyorum bak 2-3 gün sıkıldım, bunu çok dile getirdim, sonra saldım.
Aynen öyle.
Sıkılıyorsak da sıkılıyoruz. Kendimize sıkılıyoruz. Anladın mı? Hiç gereği yok. Bak ne güzel.